Biz ne yapmıştık? Kırmızı dönemde ne yaptık? Bir kıyas rica edelim.
Şimdi mavi dönemde bol bol özelleştirme yaptık.
Bugünün patikası mıydı yani?
Ya tabii şöyle bir şey. Hızlı özelleştirmeyle ülkeye bir kaynak girişi olurken bir taraftan, öteki taraftan da dış yatırımın Türkiye'ye gelmesi neden? Tek başına iktidara olan güven ve göreceli olarak o zaman daha Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilmemişti. Kuvvetler ayrılığı vardı ülkede. Göreceli olarak hala işleyen bir hukuk sistemi vardı. Türkiye illegal paraya bu kadar açık konuma gelmemişti. Yani aslında Türkiye'yi ikiye bölmek lazım. Başkanlık sistemine geçtikten sonrası ve evveli. Bu evvelki dönemde bu avantajlarla Türkiye evet inşaat sektörüne ağırlıklı yatırım yaparak üretim odaklı olmayan, belki ihracatı öncelemeyen bir ekonomik modelle belli bir süre istikrarlıymış gibi gözüktü. Ama tabii bu sürdürülemez bir modeldi. Kemal Derviş'in Türkiye'ye getirdiği bir geçiş dönemi formülüydü. Babacan bu formülü sürekli hale getirip bir 10 yıl Türkiye bu sistemin içinde var oldu. Ama tabii sürdürülemez olduğu için belli bir yerden sonra kırılganlıklar göstermeye başladı. O aşamada zaten eş zamanlı olarak başkanlık sistemine Türkiye geçince işte bundan evvelki avantajı olan kuvvetler ayrılığı gibi yurt dışındaki yatırımın ciddiye aldığı bazı şeyleri de kaybetmeye başladı. Meclis de bir yerden sonra devre dışı kaldı. Yani yurt dışında bunlar çok önemli bakılan göstergeler.
Bakılıyor bunlara. Bakılan kriterler.
Yani alınan bir hükümet kararı mecliste bozulabiliyor mu? Yanlış bir şey geri dönebiliyor mu? Anayasa Mahkemesi buna müdahale edebiliyor mu? Ederse rayına giriyor mu? Şimdi bir baktılar Türkiye'de artık kimsenin karışamadığı tek bir yerden yönetim ve bu tek başına alan kararlar, bir de şunu da atlamayalım tabii. Evvelden ne kadar beğenmesek de gene de bürokraside bir liyakat vardı. Ve o liyakatla alınan kararlar Merkez Bankası'nda olsun, farklı hazinede olsun daha yurt dışından ciddi olarak algılanıyordu. Ama başkanlıktan sonra damat geldi, bakan oldu, maliye hazine ona bağlı, adam Merkez Bankası'na talimat veriyor, dolarları satıyor. Yani bir kontrol mekanizması yok, bir strateji yok.
Tahmin edilebilirlik yok.
Tahmin edilebilir, öngörülebilirlik yok. İşin ehli olmayan adamlar makamlarda oturuyor, kararlar keyfi alınıyor. Faiz indireceğim diyor Cumhurbaşkanı, faiz talimat veriyor, faiz onunla iniyor. Yani böyle şeyler Türkiye'de bu 2015'e kadar yaşanmıyordu. Şimdi tabii Bu kararlar da yatırımcıyı korkutup para piyasalarından ufak ufak biz çıkalım demeye başladılar. Borsadan çıktılar, hazine bonosundan, yani yabancı yatırımcı kendini geriye çekti. Zaten direkt yatırım hiç gelmez hale geldi. Hepsi Polonya, Macaristan gibi ülkeleri tercih etti. Çünkü Türkiye'yi göremiyor önündeki 20 yılda. Adam fabrika kuracak. Öyle bir günlük yatırım değil ki, sıcak para değil, parasını alıp gitsin. Otomotiv yatırımı yapacak. Bakıyor ya diyor yarın bir kanun değişir diyor. Benim aleyhime bir karar alırlar. Ben diyor burada batarım.
Batarım.
Yani bunların hepsi tabii faktör yani. Ama siyaset çok etkiledi Türkiye'yi.
Peki.
Başkanlık sisteminden sonra ekonomiyi darmadağın etti siyaset.
Tabii 2016 zaten darbe girişimi, 2017-2018 sistem değişiklik attı. Orada da zaten ivmelenmeyi net bir şekilde görüyoruz.
Tamam.